Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Bugün sizlerle birlikte Among The Sleep'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son e, benim <laughs> hiç sevmediğim bir yerde kalmıştı çünkü oyunun tanıtımını izlerken e, e, nasıl diye anlatayım. En korktuğum yer burasıydı yani. Oyun bir, bir tane oyun videosu izlemiştim. Çok korkmuştum bu bölümde. E, şimdi şurada bir şey var, şunu bir göstereyim.
Those floaty things, they look like memories. Maybe the next one is behind those roots.
Burada birçok ee, ha anı varmış. Aa, ee, puzzle var. Ee, sanırım da şöyle hani galiba üç tane anı değil mi? üç tane anıdan üçünü de bulacağız ve e, ama ilkini nasıl açacağız? Demek ki buralarda bir yerde bir tane olmalı. Bir şuralara bakalım be. Şunun üstüne bir çık abi. Helalsin. Eee, o şunu şunu kal şunu. Evet, çık abi. Şunu kaldıramıyorum. Abi bu ne ya? Tövbe tövbe. Git git buradan. Geç. Abi sürekli böyle durur durur ses geliyor. Gıcırdama değil ama. Aa buldum. Aa buldum. Çok da şey yere saklamamış. Abi çok terliyorum ya. Ee, senin arkanda var mı başka bir şey? Yok. Bunu alabiliyor muyum? Hayır. Aa, burası burasının bizim evimin evimiz olduğuna ben açıkçası inanmıyorum yani. Bizim evimiz değildi gibi duruyor ama bilmiyorum tabii ki. Şimdi ilk parça şuraya sanırım. Yanlış yaptım. Aa, demek ki ilk anı bu taraftan. Ama abi şurası çok açık duruyor ya. Bilmiyorum ya. Her neyse. Aa, bir kuyu gibi bir şey var abi. Pardon, köprü. Ve köprünün üstünde anne eğildi. Anne eğildi. Anne. Anne gitti. Anne. Abi ne oluyor ya? Ya sakin olun ya. Ne bu şiddet bu cela abi. Abi bak burası çok böyle şeye benziyor bak. Nasıl diyeyim yani, böyle hiç hoş bir yere benzemiyor, o yüzden hani burada küfür tarzı böyle ağzımdan kaçarsa lütfen kusura bakmayın yani. Abi burada kaçırmayacak gibi de şuraya bak. Şunun üstünden geçelim. Abi suya düşük ölüyor muyuz? Hiç denemeyelim bence.
Oh, korktum ya. Biri mi yürüyor? Ha, biz yürüyoruz sanırım ama. Bakar mısın, ne biçim ses bu ya? Biri yürüyor gibi. Oh, korktum. Şöyle eğilim. Oo. Abi şuradaki suda bir şey var. Hani buna yüzde yüz eminim. Hayır, ben buradan çıkmak istemiyorum ya. Ah, tamam. Korkunun böylesi abi. Hadi üstüne çık. Çabuk ol. Aman tanrım. Şu an ne yaptım bilmiyorum ama umarım doğru yerden gidiyoruz. Ee, buradan bir hem ee, şöyle bir şey. Hani iki tane daha puzzle parçası var. Birini buradan bulacağız. Ee, diğerini de bir dakika abi. Şunun altına bir girer misin? Nasıl girmiyorsun ya? Abi gir abi abi. Allah senin ya. Gir şunu al. Her neyse işte iki tane puzzle parçası kaldı. Birini buradan bulacağız. Diğerini de sanırım sağdan bulacağız. Ve e, sağdakini bulduktan sonra üçünü de koymuş olduğu koymuş aman be koymuş olduğumuz için ortadaki açılacak sanırım ve ortadakiyle birlikte sanırım anıyı bulacağız. Bir diğer anıyı bulacağız. Yalnız dediğim gibi burası burası zerre hoşuma gitmedi. Çünkü hem ses geliyor ama görüntü yok abi. Bu daha fena. Hem biri olduğunu anlayabilsem. Yani anlamasam daha iyi ama anladım artık yani, geç. Çok geç. Bak yine biri düştü. Aa, Paşazade koltuğu. Oo, alevlendi. Dayı kızdı. Dayı. Ne oluyor lan? Ana. Paşazade koltuğundan iniyoruz. Abi, abi ulan ayak zannettim bunları, burada ayağa benziyor ha. Abi ne olur düşme. Heh, tamam. Ne oluyor lan? Ana havaya çıktı. Havaya çıktı. Abi ne olur bak içi dışarı çıkmayalım, dışarı çıkmayalım. Dışarısından başka her yere giderim abi. Ama ne olur dışarı çıkarma beni. Vın vın araba. Hadi uç. Gitsene. Jün.
Demek ki buradan gideceğiz. Şu odada bakmadığım bir yer var mı? Şöyle bir... Oo, burasının üstü açıkmış ya. Şöyle bir... Abi var ya, Herkül gibi adamım ha. Bir şey var burada. Ya da yok. Yok tamam. Hadi bismillah. Bak buradan çok tırstım ha. Oley, bulduk. Bu kadar mıydı? Abi bu kısaymış ya. Açamıyorum. İttirmem mi gerekiyor? Ha. Abi bir de bunun geri dönüşü var şimdi. Umarım geri dönüşte rahatsız edilmem. Aa, hiç oralardan gidip dolaşmasak da buradan girse acaba girebilir miydim ya? Bilmiyorum ki. Yo, burası farklı bir yer. Burada çit yoktu. Burada şey vardı. Tünel vardı ya da tünel kapandı, bilmiyorum. Abi bu oyunda her şey olabilir. Ne de olsa bir hayal gücündeyiz değil mi? Değil mi? Hadi abi, evet. Bunlar ağaç mı? Ha. Hop. Abi ağaçta bir şey oluyor bak ha. Ee, oyundaki seslendirme çok iyi abi. Ben oyundaki seslendirmeyi çok sevdim. Grafikler de iyi ama bazı yerleri ben sevmedim grafiklerde ya. Hani abartıya kaçılmış bazı yerlerde. E, ne de olsa abartılı ama ne bileyim yani grafik konusunda ben ya başarılı tabii ki de yani bir G T A değil yani, öyle düşünün. O açıdan düşünün. Abi biraz koşalım ya. Bir şey geliyor mu? Yok. Allah! Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ananı kulaklığı çıkardım. Çıkardım kulaklığı. Ah, kulaklığı çıkardım ya. Geldim. Kulaklığı çıkardım, yemin ediyorum videoda izleyeceğim kendime. O korkuş anımı korkuş anım. Anım anım korkuş anımı izleyeceğim ya.
Ugh, this place feels...
Şura kapansın ya.
Let's not dwell here for too long.
Ha. Evet. Evet. Bir diğer anımız daha açıldı. Ee, bu anıyı bitirmiş bulunuyoruz. Ee, video biraz kısa. Hani on dakika oldu. Şu yarım dakika konuşayım. Şimdi e, burayı açtık. Hani gittik geldik. Bir on dakikada bitirdik. Burası da öyle olursa hani on dakika olur mu bilmiyorum ama burası bana uzun geliyor abi. Oh. Hani oyunun sonuna yaklaştık mı onu da bilmiyorum ama bilmiyorum yani. Umarım, hani şöyle diyeyim. Umarım ee, bir şeyle karşılaşmayız abi. Çünkü istemiyorum abi bir şeyle karşılaşmak ya. Hani oyunda hani hayal gücü tabii ki, bir öleceğiz tabii ki oyun yani ama abi korkuyor insan ya. Korkuyorum. Abi bir puzzle var. Ee, anne var. Ayağını suyu koymuş. Bu arkadaş var ve şurada bir şey var. Evet arkadaşlar, neyse. Buradan da diğer puzzle'ımızı alıp buraya yerleştireceğiz ve bütün puzzle bittikten sonra burası açılacak. Ve buradan anımızı alıp tekrar kulübeye döneceğiz ve oradan yeni bir anıya gideceğiz. Ama ilk önce buraya gideceğiz. Ve bu bölümde değil, diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. İzlemeyi bırakmayın arkadaşlar.